Ne yapıyor bakayım benim kızçelerim?
Baba,
Ne yapıyorsunuz kızlar?
oyun oynuyoruz. Kırmızı top.
Bakın arkadaşlar, babaları çok güzel bir şey yaptı. Ne yaptı sizce?
Top oynuyoruz.
Kızçelerine oyun alanı yaptı. Tabii etraf biraz dağınık. Burayı kızlarıma oyun alanı yapacağım. Böyle. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Hadi sen de oyna kızım. Hadi ne yapıyorsun bakayım hadi. Hadi bir oyna. Şunu bir düzelt bu. <laughs> O öyle durmuş. <laughs> Hadi düzel bakayım kızım bir. Hadi. Ebrar. Gel. Gel bakayım Ebrar.
Ebrar, burada daha çok top var.
Yapıyor. Ebrar döndürsene Ebrar'ı bana bir.
Ebrar, bak burada daha çok top var.
Heh, tamam bırak.
Bak.
Kızım. Fındıkı. Aa, olmadı ama ya. Her şey yemek değil ki ya. Hadi kızım. Hadi oyna bakayım.
Bu yumuşak top.
Hı, yumuşak top mu? Ebrar hepsini yemek diye ağzına alıyor. Tadına bakıyor bir. Bak toplar altında ya, oyun da oynayamıyor. Hadi bakayım kızım. Belin açılıyor ama İkra Hanım. Aha. Hadi bakayım. Hadi Ebrar. Hadi Ebrar. Hadi Ebrar.
Ebrar'a bir sürü top getirdim.
Ahaha Ebrar.
Ebrar,
Ebroş. Ebroş.
sevdin mi? Biraz daha getireyim mi?
Hadi oyna bakayım. Hadi oyna. Hadi.
Biraz daha getireyim bari.
Ebrar. Burada ne var? Kocaman canavar. Kaç Ebrar. Kaç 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 kaç. Kaç Ebrar. Kaç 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 kaç.
Baba, ben canavar mıyım?
<laughs> Hiç umursamıyor ki. İkra canavar İkra.
Sen canavar.
İkra canavar oluyor. Bö. Hangi renk kızım o? Kırmızı top.
Bak. Sarı top.
O hangi renk kızım?
Sarı.
Sarı.
Sarı top.
Kayacan mı? Kay bakayım.
Sarı top.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Huu. <laughs> Ebrar'a bak. Ebrar. Hadi. Bay bay yap arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>